Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlerle sinir sisteminin bir bölümü olan omurilik hakkında bilgi paylaşacağım. Bir önceki videolarda hatırlarsanız sinir sistemini iki bölümde incelemiştik. Bunlardan bir tanesi merkezi sinir sistemiydi. Bir diğeri ise çevresel sinir sistemi. Merkezi sinir sisteminin bir parçası olan beyinle ilgili bilgi paylaşımını daha önceki videolarda yaptık. Bu videoda sizlerle omuriliğin temel işlevlerinden bahsedeceğim. Biliyorsunuz yapısal özelliklerine hiç girmiyoruz. Tamamıyla görevleri üzerine odaklanmış durumdayız. Tabii ki görevlerinden de öne çıkan görevleri. Bütün ayrıntıları yine burada ele almıyoruz. Şimdi burada omurilik bağlamında tartışacağımız temel konu refleks konusudur. Refleks konusunu tartışırken beynimiz tarafından yönlendirilen refleksler, omuriliğin kontrolünde bulunan refleksler ile bir de sonradan kazandığımız refleksler, yani öğrenilmiş refleks nedir ve bunun örnekleri nelerdir? Bunları sizlerle burada şimdi birazdan ayrıntılandıracağım. Şimdi omurilik sırtta omurga adını verdiğimiz ve iskelet sisteminin taşıyıcı bölümü olan bir yapının içinde bulunuyor. Bu omurga içerisinde omurilik kanalı bulunur. Bu omuriliğin içerisinde uzanır omurilik. Omuriliğin temel işlevi beyinden gelen uyarıları ilgili organlara iletmek. Aynı zamanda ilgili organlardan gelen duyu sinirleriyle gelen uyarıları da benzer şekilde beyne aktarmaktır. Bir yerde omurilik tam bir geçiş görevi yapıyor. Bir transfer merkezi olarak çalışıyor. Diğer taraftan omuriliğin kendisinin yaptığı bir iş ise bazı refleksleri yönetme yeteneğine sahip omurilik. Şimdi buna göre bir genelleyecek olursak omurilik hangi görevleri yapıyor bunu anlamaya çalışalım. Bir kere biraz önce bahsetmiş olduğumuz gibi çevreden gelenler, uyaranlar beyne iletiyor. Yani değişik organ da olabilir. Mesela elimizdeki herhangi bir iğne batması olsun, elimizin acıması olsun ya da gözümüze bir ışık geldiğinde bunlar mutlaka omurilik üzerinden aktarılarak beyne gidiyor. Aynı şekilde beyinden gelen uyartıları da çevresel sinir sistemine iletiyor. Çevresel sinir sistemi aracılığıyla da ilgili organa taşınıyor. Burada tabii bir impuls kavramı var. İmpuls arkadaşlar dışarıdan alınan uyaranların sinir sistemi üzerinde oluşturmuş olduğu etki diyoruz biz. Dışarıdaki herhangi bir şekilde bir etki uyaran anlamıyla tanımlanıyor. Bu uyaran sinir sistemi üzerinde taşınırken artık impuls adını alıyor. Aradaki bu temel farkları bu şekilde özetleyebiliriz. İmpulsın tabii ki oluş şekli farklı ama yine burada onu yapı olarak çok fazla değinmeyeceğiz.
Omuriliğin birçok işlevi tabii ki beyin tarafından dikte edilip kontrol ediliyor. Bu anlamda ne diyebiliriz omurilikle ilgili? Tamamıyla görevlerini beynin kontrolünde gerçekleştiriyor omurilik. Bir yerde merkez sinir sisteminde baskın olan bölüm beyindir. Omurilikte tamamıyla beynin uç görev elemanı gibi çalışıyor. Yani biraz önce bahsetmiş olduğumuz gibi uyaranları almak ya da beyinden gelen uyaranları ilgili organlara iletmek gibi. Tabii ki bunun yanında omuriliğin beyinden bağımsız olarak gerçekleştirdiği bazı refleks hareketler var. Biz bunlara omurilik refleksleri adını veriyoruz. Şimdi mesela diz kapağı refleksi bunlardan bir tanedir. Spesifiktir. O yüzden bunu ben hemen altına bir yıldız koyuyorum. Aynı şekilde herhangi bir sebepten dolayı kolun yanması olabilir ya da vücudumuzun herhangi bir bölümün acıması olabilir. Kendimize böyle ani olarak sakındığımız olaylar, koruma yönelik gerçekleştirdiğimiz olaylar mesela bunlardan birkaçı. Bunlar da yine omurilik tarafından yönlendirilen reflekslerden birkaçıdır. Şimdi buna göre bir refleks nedir sorusunun yanıtı herhangi bir uyaran karşısında sinir ve kas sisteminin birlikte çalışması gerekiyor tabii ki. Sinir ve kas sistemi birlikte çalışmasıyla verilen yanıta biz refleks diyoruz. Şimdi burada tabii ki bir hareketin refleks olabilmesi için tepki anlık olması gerekiyor. Bunu unutmayalım. Bir de istemsiz olması gerekiyor. Daha da önemlisi arkadaşlar, refleks hareketleri kontrol edilemez, durdurulamaz. Yani bir kere hareket başladığında bunu engelleme şansınız yok. Bir reflekse sebep olan bir uyaran almışsa bir organizma mutlaka o hareket gerçekleşir. Şimdi refleks hareketleriyle içgüdüsel hareketler çoğu kez birbirine karıştırılır. İçgüdüsel hareketler ise kontrol edilebilir. Yani bir süre durdurulabilir. Ama refleks hareketlerini durduramazsınız. Yani durdursanız bile mutlaka o hareket mutlaka gerçekleşir. Ama içgüdüsel hareketleri eğer durdurursanız gerçekleşmeyebilir. Tamamıyla bu sizin kontrolünüzde olan bir davranış şekline gelebilir. Mesela üreme içgüdüsel bir harekettir. Ama insanlar istemezse üreme eylemini gerçekleştirmeyebilirler. Aynı şekilde beslenme de içgüdüsel bir harekettir. Arzu ederse insan tepki verirse mesela beslenme eylemini gerçekleştirmeyebilir. Bu nedenle refleks hareketlerini biz içgüdüsel hareketlerinden ayıran en önemli özellik, tekrar özetlemek gerekirse refleks hareketleri bakın anlık bir hareketlerdir ve istemsiz bir tepkidir. Ve refleks hareketleri ise ertelenemez yani. Mutlaka uyaran geldiğinde o mutlaka gerçekleştirilir. Ama içgüdüsel hareketler ne dedik? Ertelenebilir, gerekirse yapılmaz demiştik.
Şimdi bir refleks hareketinin gerçekleşebilmesi için omurilik sisteminde bir yay sistemi ifade ettiğimiz bir sinir ağları var. Bu sinir ağlarının oluşturmuş olduğu bu ilişki sistemine biz refleks yayı adını veriyoruz. Bir refleks yayında uyartıların alındığı bir kısım var. Mesela burada elimiz herhangi bir şekilde yandığında uyartının aktarıldığı, bakın şöyle giden buraya doğrudan omuriliğe aktarıldığı bir kısım var. Bunu biz duyu siniri diyoruz. Şimdi bir kere burada bu bağlamda konuşacak olursak çevreden gelen bütün uyartılar duyu sinirleriyle alınıyor. Vücudumuzun her yerinde bu tür duyu sinirleri vardır. Omurilik içerisinde geldiğimizde ise burada bir tane bir ara sinir vardır. Ara sinir veya bunlar tabi ara nöron da duyabilirsiniz. Ara sinirden sonra hemen bakın omurilikten yeni bir uyaran oluşuyor ve nereye gidiyor bu uyaran? İlgili organı gidiyor. Yani kolumuza gidiyor ve kolumuzu geri çekiyoruz. Bu şekilde omurilikten uyaranı ilgili organı taşıyan siniri de biz motor sinir adını veriyoruz. Öyleyse bir refleks yayında 3 tane sinir var. Bunlardan bir tanesi duyu siniridir. Bir diğeri ise ara sinirdir. Bir diğeri ise motor sinirdir. Duyu siniri dışarıdan gelen etkileri alıyor. Nereye taşıyor bunu? Omuriliğe taşıyor ve oradan ara sinir aktarıyor. Ara sinirden tekrar nereye dönüyor? İlgili organı. Mesela elimiz yanmışsa elimize geliyor. Yani tabii ki şu sistemi unutmamak gerekiyor. Sağ ayağınızı çivi batarsa sağ ayağınızı çekersiniz. Sol ayağınız yanarsa sol ayağınızı çekersiniz. Mesela sağ eliniz yandığında sağ elinizi çekersiniz. Neden sağ elimizi çekiyoruz? Çünkü sağ elimizdeki sinirler uyarılıyor. Yani sol elinizdeki sinirler uyarılmış olsa sol elimizdeki sinirler kolumuzu çekerdik. Bakın bu mantığı da yine burada özetlemiş olalım. Yani hangi vücudunuz neresi uyarılırsa refleks hareketi orada gerçekleşiyor. Bir de burada dikkat etmeniz gerekirse bakın refleks hareketleri, omurilik refleksleri gerçekleşirken arada ne yok? Beyin yok. Yani davranış gerçekleşirken beyin ortada değil. Bizim haberimiz oluyor ama bunları diyebilirsiniz. Sadece beyni bilgilendirmek için bilgi aktarılıyor. Yani davranışı omurilik kendi gerçekleştiriyor. Beyni de bilgi aktarıyor. Öyle diyelim. Ben bunu yaptım haberin olsun diyor. Sen de bunu öğreniyorsun yani. Ama davranış çoktan gerçekleştirilmiş oluyor. Şimdi öyleyse buradaki özet olarak ifade etmek gerekirse omurilik tamamıyla beynin kontrolünde çalışıyor. Beynin güdümünde çalışıyor. Ama omuriliğinde gerçekleştirmiş olduğu bazı hareketler var. Refleks hareketleri var. Bunları da biz ne dedik? Omurilik refleksleri adını verdik.
Şimdi öyleyse buradan bir özet çıkartalım ve öğrendiğimiz bilgileri bir netleştirmeye çalışalım örnekleriyle. Vücudumuzda iki tip refleks var buna göre arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi kalıtsal refleksler. Yani doğuştan gelen reflekslerdir. Bunlar, tekrar söylüyorum bakın. Bunlar içgüdüsel davranışlar değildir. Biraz önce içgüdüsel davranış ne demek olduğunu sizlerle paylaştım. Bunlar kalıtsal reflekslerdir ve doğuştan gelir. Yani bunlar doğuştan gelen kalıtımla bize aktarılan reflekslerdir. Bu reflekslerin bir kısmı beyinle kontrol edilir ki daha önce beyni anlatırken bunları sizlerle paylaştım. Bir kısmı ise omurilikle kontrol edilir. Şimdi beyinle kontrol edilen refleksler, göz kırpma, mesela göz bebeklerin büyüyüp küçülmesi, hapşırma var mesela, öksürük, solunum hareketleri, bebeklerin emme refleksi, bunlar tamamı beyinle kontrol ediliyor. Omurilik refleksi ise daha çok karşımıza diz kapağı refleksi, elin çekilmesi gibi refleksler olarak karşımıza gelebilir. Şimdi öyleyse burada hemen bir ayrım yapmak istersek ben şunu öğrenmeyi tercih ederim. Yani iştekiler tabii ki konuşuyoruz. Aklınızın bir tarafına bir köşesini yazacaksınız ama özellikle bu diz kapağı refleksi çok sorulur. Diz kapağı refleksi çok özel bir reflekstir. Patella refleksi diyoruz biz bunu. Yani filmlere bile konu olmuştur. Yani esprisi de bile olmuştur. Doktor hastasını sandalyeye oturtur, karşısına çıkar. Mesela hemen diz kapağının altına uygun bir sivri bir cisimle dokunduğunda ayak kendiliğinden kalkar mesela. Bu hikaye bu. Şimdi öyleyse diz kapağı refleksi omurilik refleksi olarak bir kere bunu öğreneceksiniz. Bunu öğrenin. Çünkü bu sorulacak size ve bunun dışındakileri zaten nereye atıfta bulunuyorsunuz? Doğrudan beyinde gerçekleşen refleksler olarak atıfta bulunabilirsiniz. Şimdi bunlar ama bakın gerek beyin gerek omurilikteki oluşan refleksler ne tür refleksler? Kalıtsal refleksler. Yani bunlar nereden geliyor? Genetik olarak doğuştan gelen refleksler bunlar. Bir de kazanılmış refleksler var. Kazanılmış refleksler ise bunları biz öğrenilen refleksler veya sonradan edinilen refleksler olarak da ifade ediyoruz. Doğuştan bu tür beceriler yoktur kişilerde. Daha sonra öğrenerek elde edersin. Mesela yürümek, yüzmek, koşmak, bisiklete binmek, araba kullanmak. Bunlar bakın her biri sonradan kazanılan reflekslerdir. Tabii ki öğrenme sırasında beyin devrededir. Beyin kabuğu, beyin yarımküreleri devrededir öğrenilme sırasında. Fakat bu iş öğrenildikten sonra görev tamamen kime devredilir? Omuriliğe devredilir. Yani şöyle düşünebilirsiniz bakın. Şuraya diyelim ki burası omurilik olsun.
Şurası beyin olsun arkadaşlar. İlk mesela bisiklet binmeyi öğrendiğinizde omurilik ve beyin birlikte çalışıyor. Beyin omuriliğe aktarıyor. Siz de bisiklet binmeyi öğreniyorsunuz. Bir süre bisiklet binmeyi öğrendikten sonra beyin devreden çıkıyor. Kimin üzerine yıkılıyor bütün iş? Omuriliğin üzerine yıkılıyor. Ve bisiklet binerken artık öğrendikten sonraki süreçte yaptığınız bütün hareketler düşünmeden yapıyorsunuz çünkü. Düşünmeden yaptığınız için kim devrede? Omurilik devrede. Düşünerek yapmaya başladığınız zaman kim devreye giriyor yine? Beyin devreye giriyor. Şöyle diyelim mesela dengeli bir şekilde bisiklet sürerken tak diye bisikletin lastiği patladı. Düşmemek için kendinizi kontrol ederken beyin devreye giriyor. Ne olduğunu anlayabilmeniz açısından. Öyleyse sonradan kazanılmış reflekslerin öğrenilme aşaması neyle başlıyor? Beyinle başlıyor. Öğrenilme işlemi gerçekleştikten sonra nereye devrediliyor sorumluluk tamamıyla? Omuriliğe devrediliyor. Bunun örneklerini çoğaltabiliriz mesela. Kalecilikte bu işler böyledir. Sporda çok önemli bu olaylar özellikle. Örneğin sporcunun başarı düzeyi edindiği davranışı, öğrendiği davranışı refleks haline getirmesiyle ilgilidir. Mesela bir kaleci için çok önemli. Başka diğer savunma sporu yapan kişiler için mesela judo, karate gibi bu tür sporlar yapanlar için refleks hareketleri çok önemli. Boksta mesela. Yani aklımıza gelebilecek birçok beden hareketinin, hızlı beden hareketi gerektiren bütün sporlarda öğrenilen hareketi mutlaka ne hale getirilmesi gerekiyor? Refleks hale getirilmesi gerekiyor. Bu yüzden öğrenilen hareketin refleks hale getirilebilmesi için de bu tür sporlar biliyorsunuz ağır antrenmanları olan sporlardır. Yani uzun süre antrenman yapmak zorundasınız bir davranışı iyice pekiştirebilmek için. Şimdi bununla ilgili paylaşmak istedim. 3 tane sorum var. Bunlara bakalım. Birinci sorumuz ne demişiz? Sadece omurilik sorumludur demiş. Yani omurilik refleksini soruyor size. Bir kere göz kapağı hareketleri beynin sorumluluğunda olan bir şeydi biliyorsunuz. Bisiklet binme hem öğrenme refleksidir. Sonradan kazanılan bir reflekstir. Sadece omurilik sorumlu değildir bisiklet binmeden. Beyin de sorumludur. Ama patella refleksi sadece omuriliğin sorumluluğunda gerçekleşen bir reflekstir. Bu sorunun doğru yanıtı C seçeneğidir.
Yine bu soruyu nasıl organize etmişim? Yukarıda verilen refleks hareketlerinden beyin sorumludur diye sormuşum bu sefer de. Hangisi olacak? Göz kapağı hareketleriyle bisiklet binme beynin de işin içinde olduğu bir davranış şeklidir. Bu sorunun doğru yanıtı 1 ve 2'dir bu durumda. Üçüncü soruya bakalım. Yukarıdaki hangileri kalıtsal reflekslerdir demiş. Yani ne demek? Doğuştan gelen reflekslerdir. Şimdi burada doğuştan gelmeyenleri önce bulmaya çalışalım. Sonradan öğrendiklerimizi bulalım. Ondan sonra sallayacağım yani. Bilmiyorum diyelim. Yani birçok refleks hareketi var çünkü. O yüzden dikkat çekenleri ben öğreniyorum. Bir kere hemen burada görüyorsun bakın. Diz kapağı refleksi bu omurilik refleksi. Zaten bir örnek vermiştim. Dans etme sonradan öğrenilen bir davranış. Bisiklet sürme de sonradan öğrenilen bir Hani diyorlar anne karnında öğrenilmiyor bu davranışlar. Sonradan öğrenilen davranışlar. Öyleyse doğuştan gelen refleks hangisi olacak? Diz kapağı refleksiyle hapşırma. Yani 1 ve 4. Yani bu sorunun doğru yanıtı A seçeneği. Peki sevgili arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.